Hepinize merhaba. İçine bir ölçek koydum. Sula ve az bir şey uğraştım makinede. Ondan sonra tekrardan devam edeceğim. ABC canlı renkler var içinde. Hemen yıkamamıza geçelim. ABC canlı renkler bir ölçek koyacağım içine. Bu yıkamamıza başlasın. Bir buçuk koydum. Bir de yarım daha atacağım. Hemen kireç önleyicisini bulalım. Calgon ikisi bir arada. Ultra konserve. Çok fazla koymayacağım çünkü fazla katkılı olduğu için bu kadar yeterli. Bol suda yıkasın. Su ilave yapmayacağım. İçindeki miktar az. Evet. Yumuşatıcı olarak da aynı yumuşatıcıyı kullanacağım. Bunu da yalayalım. Bunu bakalım. Evet, kireç önleyiciymiş. Böyle bırakalım. Isıdan nedeniyle şey olmaz. Bu sesler için kusuruma bakmayın. Dur. Şimdilik su ilaveyi açacağım. Yıkımı ısıtmaya geçtiğinde ileriden sonra kapatacağım bunu. Çünkü 4 durulama yapmasını istiyorum. Bunu kapalı bıraktım mı 3 durulama yapıyor. Ama 3 durulama da yeter ya, vazgeçtim. Kapalı kalsın. 3 durulama yapsa da yeterli. 60 derece binde bir yorgan programı. Bol köpüklü. Suyu da çok güzel. Yıkama başlasın. Evet, ısıtmada buradayız.
Bile.
Benim prenseslerim makineyle uğraşıyor. Ne güzel.
Olur.
Evet. 1 saat 39'dan devam.
Hem koyu renk hem de açık renk var içinde. Ve hava bozuk. Bozuk havada çamaşır yıkıyorum. Ne güzel. Evet. Ama az daha çok köpürse de güzel olurdu ya. Ama içinde az bir şey lekeli çamaşır var. Acaba Ariel Oksihijenden katsam mı acaba? Artıcı var içinde ama. Elimi dişliyor, manyağa bak. Elim et kokuyor ya, <laughs> elimi dişledi. <laughs> Acıdı. ABC canlı renkler. Tursil Leylak Bahçesi ve Ariel Oksi Hijyen. Hızlı çözülme. Ve ekstra leke çıkartıcı. Ya bunu yerim ben ya. Ben bunu yerim, köpüş köpüşüne bak köpüşüne. Atarım içine ha. Ya köpüğe bak. Hiçbir şey kalmadı. ABC canlı renklerden niye böyle? Hay senin ben çenenin yayına. Of. Evet. Böyle bir dolu bir ölçek daha katıyorum. Komple çıkardım, böyle içine dökeceğim. Çok az bir miktarda su dökeceğim ki çok köpür şey yapmasın, soğumasın. Müsaadenizle. Bundan su doldurup bir tane döküp geliyorum. Evet, içine bir tane döktüm geldim. Lan bu ne lan? Bu niye bu kadar çok köpürdü? Hay senin ben çenin yayına. Allah'ım yarabbim. İn aşağı. Bir 15 dakika kaynasın. Ondan sonra yapalım yemeğimizi. İki diş soğan.
Ses olmaması için videoyu durduracağım. Çünkü çok ses yapabilirim. O yüzden bu 1 saat 34 ilerlesin baya, tekrardan buradayım. Evet, devam ediyorum. 1 saat 24. Evet, soğanımı kavurmaya başladım. Ve ısımız şu an bir 30, 39 ya da 40 civarı yakın. Tam fazla sıcaklık yok, tam fazla soğukluk yok. Ortası. Ha, gök gürlemeye de başladı. Direkt günlük hızlıya çekiyorum, vazgeçtim. 60 derece 1000 devir 58 dakika. Yıkasın çıksın, yoksa başıma bela alacağım. Biraz da korkuyorum zaten bir şey olacak diye. Ne olur ne olmaz, ben hızlıca işimi halledeyim. 60 derece 1000 devir 58 dakikada yıkama süresi. Evet. Hala ısıtma aşamasında değil. Birazdan geçecek. Hava feci oldu. Havanın son halini göstereyim size. Havanın son hali. Bayağı bir kararmaya başladı. Ve makinem ısıtmaya geçmiş bu arada. Evet, bu 57 olan. Bayağı ilerlesin. Buralardayım. Evet, 50 dakikadan devam edelim. Evet, soğanım etimi kavuruyorum. Şimdi bunu katacağım. Bundan sonrası hazır yemeğim. Menümde pilavım var zaten. Yanına bir çorba yapacağım. Bir de ben şimdi gösterdiğimi yapacağım.
Aynısı devam. Çorbam da bu olacak. Bakalım pilavım. Aa, bir dakika. Bir de üstüne pilav yapacağım. Çünkü pilavım çok çok az. Hani aşırı az. Bir kişiye tam yeter. Bakalım saatimizde fazla bir şey değil. Abim gelmesine fazla bir şey kalmamış. Şimdi o kafanı kopartırım ha. Minnoşum benim. Davut. Ha? Yok. Kartopum benim. Seni var ya dişleyerek parçalarım ha. Evet, bu 48 olan bayağı ilerlesin. Tekrardan buradayım. Evet, 38 dakika kaldı. 60 derece. Oh. Mis gibi koktu. Altını kısalım, ağır ağır pişsin. Bize son durum neymiş ona bakalım. Çekmecenin içindeki yumuşacık gözündeki suyu atalım. Yumuşacısını katalım. Şimdi yumuşacısını katalım. Bingo olandan katacağım. Max çizgisine kadar. Su ilave yapmayacağım. Kendi haline bırakacağım. Evet, suyu bayağı yükseldi. Hem de bayağı. Ama yine su blok yapmayacağı kesin. Benim bu kullandığım tursiller engelliyor yapmayı. Makinenin arasında koskocaman bir boşluk var. Şimdi oldu.
Seni var ya parçalarım kedi. Sen çok güzelsin ya. Oh. Ah. <laughs> Evet, 36'dan hala devam ediyoruz. Bunu akşamleyin başlatıp sabaha kadar yüklenmiş olur. 35 olan 30'a insin, hemen buradayım. Ya da su jetleri çalışsın, buradayım. Evet, geldim su jetinin çalışmasına. Son bir yarım saat kaldı. Şimdiden 7 dakika video oldu. Ve 15 dakikada izledim. Suyunu boşaltmada tekrardan burada olacağım. Şimdi 10 dakikada videoyu bitirmek istiyorum. Evet, su jeti çalışsın, hemen buradayım. Su jeti seven aşkına. Pardon, elimin yanlış değdi. Köpekler Partisi. Şu an telefonu elime almış bulunmaktayım. Evet, sıkmada buradayım. Evet, su boşaltırken ilk dönme anını çekelim. Evet, sıkmada buradayız. Evet, sıkma anımız başlasın. Sıkmaya geçerken makine imdat diye bağırıyor. <laughs> Tahacım. Taha Karagöz. Bu bacaklardan alabilirsen al. Makinen titrese bile fazla bir sıkıntı yaşamazsın bilmişinize. Bundan alabilirseniz alın. Yani bu bacaktan. Bu bacak çok iyi. Bak makinem çok dengesiz sıktığı halde makinem kıpırdamıyor. Sipariş edebilirsen ondan net. Çok işine yarar. Ve ilk durulama anımız.
Evet, sıkmada buradayım. Evet, ilk dönüş anı tekrardan devam. Evet, sıkmada buradayız. Evet. Bu arada son sıkmasını göstermeyeceğim, haberiniz olsun. Şimdiden hepinize görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda tekrardan buradayım. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Son suyunu ilk dönüşünde bitireceğim.